Doğumundan on gün sonra S M A tip bir teşhisi konuldu. Tedavi masrafları için ailesi tarafından yoğun bir kampanya başlatıldı. S M A'lı bebek Teoman Çiftçi'nin ailesi umutla bebeklerinin iyileşeceği günü bekliyor. Çiftçi ailesi Aydın Kuşadası'nda yaşıyor. İki aylık çocukları Teoman'a doğduktan on gün sonra yapılan topuk kanı testinde S M A tip bir tanısı konuldu.
Teoman on günlükken topuk kanından alınan e, teşhisle S M A te-, e, tip bir teşhisi aldı. E, bizim evlilik öncesi tarama testlerimiz negatif çıkmasına rağmen böyle bir teşhis aldı. Bu da beş milyonda bir görülen mutasyondan kaynaklı, e, sonuçlandı.
Çiftçi ailesi çocuklarını iyileştirebilmek için gen tedavisine ulaşmaya çalışıyor. Gen tedavisinin masrafı ise oldukça yüksek.
Şu an üç buçuk aylık, e, bir gen tedavisine ulaşmaya çalışıyoruz. Bu gen tedavisi Türkiye'de yok maalesef ve şu an, e, dünyadaki en pahalı tedavi olarak biliniyor. Yaklaşık iki milyon dolar, e, civarında bir rakam.
Yapılan yardımlar sonucunda tedavi masraflarının henüz yüzde otuzuna ulaşılabilmiş durumda.
E, şu an bu iki milyon doların yaklaşık yüzde otuzunu tamamladık. E, tabii önümüzde çok, e, uzun bir, e, miktar daha var. Bütün Erzurum'dan desteklerini bekliyoruz.
Teoman'ın babası Enis Talha Çiftçi ise çocuklarının iyileşebilmesi için az bir süreleri kaldığını belirtti.
Teoman şu an üç buçuk aylık, altı aylık olmadan ilacını alması gerekiyor. E, tabii bizim e, bu süreçte e, paranın toplanması, gidilmesi, edilmesi derken en, en azından beş aylık olduğunda bu, bu e, ücreti tamamlamamız lazım ki altı aylık olmadan oradaki hastanedeki tetkikler olsun, diğer şeyler olsun, altı aylık olmadan ilacını e, tamamlayabilelim. Yani önümüzde kısacası bir buçuk ay gibi kısa bir süreç var.
Son olarak baba Enis Talha Çiftçi vatandaşlara da bir mesaj iletti.
Bu zamana kadar zaten insanların desteğiyle buralara gelebildik. Ee, bu zamandan sonra da e, Teoman'ın ellerinden tutmasını istiyoruz. Ee, ne kadar çok kişiye yayılabilirsek e, o kadar hızlı bitirebiliriz bu süreci. E, biz maddi destekte bulunamıyoruz demeyin. E, beş, on, yirmi liralarla diyorum ya, yüzde otuzu topladık. E, geriye kalan miktar için de etrafınıza ne kadar duyurabilirseniz bizler için, Teoman için o kadar kıymetli.
Teoman bebeğe hem valilik onaylı sosyal medya hesabından hem de mesaj üzerinden bağışta bulunabiliyor.
Teoman'ın bir sayfası var, Instagram sayfası S M alt tire Teoman Çiftçi. Burada bütün I B A N'larımız bulunuyor. Çeşitli bağış kanalları bulunuyor. Türkiye'den, yurt dışından, S M S'le, e, çeşitli kanallarda Teoman'a destek olabilirsiniz.
Teo yazıp otuz altı on altıya gönderebilirler.